Merhaba arkadaşlar, İbrahim kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket şu anda Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün sabah oynadım. Saat zaten 1.30. Yok 2. Sabah birinci oldum arkadaşlar. Demir setli elmas kılıçlıydım. Birinci oldum ama yani Deathmatch'ta Türk biriyle savaştık. O kötü oldu. Keşke İngiltereli falan Almanyalı olsaydı da en çok Amerikalı öldürseydim. Neyse arkadaşlar şimdi oynayacağız. Bakalım hangisine girelim. Quest 1046 işte ya. Hah. Oğlum ne oluyor? Hah. Quest 1046 büyük ihtimalle Blue ters gibi şeyler Türk. Türk aynen, onlar Türk. Ben şöyle birine gireyim ya. Hangisine? 8 mi 0 1 onu geç. Şuna gir. Gir lan gir. Bir girmiyor. Evet 15 saniye var. Aa, en sevmediğim yer. Kim girdirdi bunu buraya ya? Kim girdirdi? Beni buraya. Oh güzel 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 güzel. Yanımda bu arada arkadaşlar şey var. Nuri var. Almışlar mı? Yok almamışlar enayiler. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet oğlum oha. Sesli söyleyebilirsin oğlum. Ulan bak elim almıyor ya. Ha, kaç. Kaç şimdi kaç. Şunu öldüreyim mi? Oha oha. Öldürmem abi. Abi bana bir şey yapma. Tamam abi. Lan oğlum gitmiyorum lan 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 lan. Ulan, ah. Kimsin lan? Yürü git. Oha oğlum çıkmıyor lan. Ben bunun... Evet. Ah. Öldüreceğim lan seni. Neredesin lan? Ah geberdi herhalde. Bu S1091. Şunu yakaladı. Yakalalım arkadaş. Arkadaşlar ben buradan sudan tırmanabilir miyim ki? Ha, şu ortada ona hiçbir şey yapmıyorum. Geliyor arkadaşlar. Benim geldiğimi görüyor. Bak ha çıkıyoruz. Koşun. La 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 la. Lan lan kaçma lan. Kaçma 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 kaçma. Neredesin lan? Neredesin? Al işte ya. Başım sandık bulur inşallah. Orada durur. Ha geri zekalı. Mal. Seni görmeyeceğimi sandım. Şöyle eşyalarına. Abi hiçbir şey yok. Şunları da biz giyelim. Şunu giyelim. Bir de şunu giyelim. Şimdi birileri gelir. Biz şuradan bir kaçalım. Kaçamak kaçak. Şuradan. Güzel. 3 kişi mi kaldı? Yok artık. Öleceğiz o zaman. %100. Hadi be. Hiç sandık yok. Bak donuyor sandık gözükmediği için. Şu, aha bak. Donmasın, bundan seviyorum arkadaş. Sandık.
Koşun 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 koşun. Şu ağaçta mesela ben sandık olduğunu hayatta düşünemem. Şimdi oraya çıkmaya var. Neyse bunlar kırılıyordu benim bildiğim kadarıyla. Çık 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 çık. Oo süper. Şunu da alalım. Şunu. Ya ama olmaz böyle illet ya. Arkadan geliyor ya. Bu nasıl iş ya? Ya arkadaş sabah birinci oldum, bir de tek oynayışta var ya. Ama o zaman takım değildim. He, takım değildim. Mafya Türk'le savaştım sonra. Hadi lan. 1 dakika 15 saniye var. Güzel. Bir yer mi? Evet güzel. Bakalım Türk biri varsa team olalım. Türk, tamam, Türk olan 997. Ben team. Ben West kaçım? Türk olan ben team 11-11. Ben 11-11. Takım olmak isteyen. Bir. Ben nokta. Şu İngiliz. Diamond istiyor. Ne elması? Sana elması. Oo burası şeymiş. Aha, 5, 4, 3, 2, 1. Koşun. Anana. Ya böyle yavaşlık mı olur? Koşun koşun. Enayiler. Burayı boş bıraktım. Oo diamond. <laughs> Ya mallar. Hadi. Güzel. Süpersin. Oha elmas set. Arkadaşlar affedersiniz ama geberdik. %100 geberdik. O büyük ihtimalle hileli. Geberdik arkadaşlar. Şu aha chest chest. Chest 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 chest. Geliyorum arkadan. Daha deminki gibi olmasın. Şimdi burada bir yerde chest var.
Yukarıda.
Bence de. Dur lan şöyle biri gelmesin. Şunları giyelim hemen. Güzel, süper. Oo, efsane. Şuna giyeriz. Ayaklıkta. Ayaklığımız yok. Şunu mu alalım? Taşını alalım. Taş güzel, taş taş taş. Şuradan mı çıkılıyor? Buranın yukarısı ama. Aha. Buldum buldum.
Hı hı.
Annemiz şurada.
Tamam arkadaşlar, şu an gözükmüyor. Chest nerede? Bak o donma olmasa var ya, ben bu evde chest olduğuna inanmam. Hah, banyoda chest'in ne işi var ya? Diyeceğim de süper. Aferin size. Banyoya chest koyarsınız anca zaten. Şunu şuraya koyalım. Bir de ayaklık. Oo, demir set olduk. Tamam. Bu kadar. Tabii o hileli olmasa var ya, ben ona göstereceğim. Dur şimdi arkadan markadan gelirler. Şunu alalım, şunu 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 koy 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 koy. Arkadaş yiyecek yok. Yiyecek almamız lazım. Çok acil.
Demir setsin değil mi?
Evet demir setim. Hayır set hayır. Şurada da var. Oo, demir balta. Tamam. Diğerlerini almaya gerek yok. Şunu da al elimize. Şu an her şeyimiz demir. Arkadaşlar gördünüz değil mi chest'i? Aa bak altta da chest var.
Donması daha iyi.
<laughs> Ha, şurada bir tane chest var.
Üstte de var.
Aynen. Bakalım. Oh. Oh.
İçinde.
Ya, tuzak falandır diye şuradan duruyorum da. Ya bir şey yok. Aynen yiyecek var ama yiyecek alalım. Şöyle 8 tane çiğ et yeter.
Bence iyi.
Şuradan. Aa, bir elmas bulalım. Direkt çubukla elmas. Direkt elmas kılıç yapmaya gideceğim ortaya. Ortaya da çok uzak değiliz. Arkadaşlar şimdi şurada bir chest var. Bakıyorum şöyle etrafa gelen var mı? Yok.
Çünkü şeylik yaptık zaten.
Aynen daha demin. Neyse. Burada söylemeye gerek yok. Tamam, çubuk da bulduk. Ekmek de bulduk. İyi. Şimdi bir elmas bulsak yeneriz arkadaşlar. Elmas kılıç, demir set. O hileli olmazsa. Yani inşallah hileli değildir. O sadece görünüş öyledir. De büyük.
Günlük havuç falan.
Havuç alalım. Ya arkadaşlar o kadar zenginiz ki chestleri <laughs> alamıyoruz ya. Çok zenginiz ya.
Demir setimiz var.
<laughs> Hayır set, hayır. Ha bak şunun kesin üstünde vardır. %100 buraya o kadar yer yapıp bir de koymazlarsa ayıp ederler. Yok ki yer yok. Girecek yer yok. Aa chest. Ya of, bir tane elmas çıkmıyor ya.
Çıksa.
Türk var mı? Var var. Var, ne yapacağım diyeceğim de süper. Alper. Şuraya nasıl gireriz arkadaşlar ya? Üstten gireriz büyük ihtimalle. Üstten şuradan şuraya mı uçacağız?
Vurma bana.
Vurma bana.
Neredesin?
Tamam. Neredesin? 3. 3 oldu, bir şey olmaz. Ulan 3 player kaldı herhalde. Evet 3 player. Aa, bunundan böyle bir girişi var. Ulan o kadar aradık var ya. <laughs> Şurada bir girişi varmış.
Neredesin? Dalma. Dalma diyecekti büyük ihtimalle. Ben de dalarım arkadaş. Niye dalmayayım? Sen bana dalarsan ben de sana dalarım.
Dalma.
Dağma. Dağma. Tamam sana dağmam, dalarım.
Bir de yoksa var ya.
Vardır bence. Bir de buradan bunların hepsi aynı yere çıkıyor değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle bakalım etrafa. Ha, ama burada vardır ya. Burada vardır.
Aha.
Ya bir elmas çıkmadı ya. Bana ne oğlum bunlardan? Allah Allah. O kadar zenginim ki demirleri alamıyorum ya. Demir kılıç var mıydı lan yoksa orada?
Vardı herhalde.
Yok.
Yok.
Aa bak orada biri var.
Hani?
Orada biri var bakın. Bakın gitti. Gizlendi bir an. Ben şöyle bir bakıyorum.
<laughs>
Neyse. Hadi gel. Neredesin oğlum?
Oğlum, tam yer ver.
Neredesin oğlum? Oğlum diyeyim biraz kaba olak neyse.
3 dakika kaldı.
Neredesin? Oğlum nerede olduğunu bir göstersem ben sana göster. Aa, şu mu? Görünen mi ki acaba? Aa burada kesin chest. Bakıyorum. Vay anasını tuzağa bak. Ben düşerdim. Vallahi düşerdim. Ama düşmedim. Ben çok zeki bir çocuğum.
İyi tuzak.
Biliyor muydunuz bunu? Var ya şunun içinde ne?
Temizle.
Oha! Vallahi chest var. <laughs> Şunları koyalım oğlum, pişmiş etimiz oldu.
<laughs>
Çiğ etleri ne yapak? Neymiş? Doğma cesetler var. Cesetler var ya. He. Orada mısın? Oğlum ben gelemem oraya ya. Aha yine sandık.
Hadi.
Ben oraya gelemem. Oraya gelemem. Ulan zaten 4 dakika kaldı, bir dur.
Sen geldi.
Birazdan gelirim merak etme. Bir elmas bulayım geleceğim. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar biz aşağı inek gidek oraya ya. Ha 2 dakika kaldı, koşun. Ortaya gidelim. Herhalde 2 kişi mi kaldık? Yok 3 kişi kaldık. Biz onu öldürsek. İkimiz. Tamam sen neredesin? Ben neredeyim arkadaşlar?
Hmm.
Durun bir dışarı çıkayım. Çık lan. Ha. Ben neredeyim? Güzel soru. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Şey ya onu aldım değil mi chest? Niye değerlerini? Şu orta değil mi bura?
Evet.
Geldim. Neredesin?
Odayım versene. Ulan diamond dedim, diamond. Elmas, elmas. Elmas. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor oğlum, geliyor. Allah Allah. Ağzını öldüreceğim senin. Gel lan buraya. Anam, gel lan buraya. Oha. Oha oğlum. Dal lan Alper. Güzel.
Öldür lan onu.
Dur. Bekle. Bekle. Al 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 al. Al. Al al. Oha, ölürsem gebertirim.
Lan yemek yemek.
Lan lan lava gidiyorum lan lan lan. Lan lava gideceğim lan.
Lan yemek al.
Oğlum sen kimsin oğlum? Diamond'lı biri. Elma. Budur be. Bu kadar oğlum. Siz kimsiniz? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir ikinci oynayış geldi. Çok güzeldi ikinci oynayışımız. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir. Sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar önceki videom için 7 mi 12.000 izlenme, 100 like falan güzel geldi. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.